Bismillahirrahmanirrahim. Kerbela Destanı 4. Gün. Adeta bütün insanlık sükûn etmişti Kerbela'ya. El-Halık'ın adaleti sürüklemişti onları zalim çöl kumlarına. En önde ise gidiyordu Ademoğlunun baş tacı olan Pençe-i Ali Aba. Kaybedecek bir an bile yoktu ve geç kalmak onlara yakışmazdı zira. Farkındalardı kendilerinin neyin beklediğini istikbalde. Göz açıp kapatıncaya kadar yaşanacak olan acı son malumdu herkese. Kerbela'ya vardıkları vakit Hüseyin atından indi ve bıraktı mübarek ayakları kumun üzerinde izini. Çöl bu dokunuşla utanç ve mahcubiyetinde titredi. Öyle ki bir anda soluklaştı kumun kızıla çalan benzi. Sızlanan çorak araziden kalkan toz bulutu bir anafor misali. Hüseyin'in etrafını sarıp ağzına bıraktı bir tat kekremsi. Görüyordu havaya yükselen ruhları çölün kumlarıyla birlikte. Hüseyin'in yüreği hem maziye gark olmuştu hem de istikbale. Yerin en derin katmanlarından çıkan ruhlar yükseliyordu arşa. Kulak vermişti İmam onların rüzgara karışan feryadu figanlarına. Bütün ruhlara hitaben, ey ruhlar dedi, kapılmayın ümitsizliğe. Müsaade etmeyin düşmanın ızdırabınızı görüp keyiflenmesine. Sonra şöyle dedi Hüseyin, dönüp sevgili refikası Şehribanu'ya. Sen ki benim sadık dostum ve huzur kaynağımsın şu hayatta. Ne olursun zamanı geldiğinde uy sana vereceğim şu tavsiyeye. Senden isteğim şu ki hüzne teslim olup Allah düşmanlarını sevindirme ve olmasın ne kederden ne de acıdan eser sesinde. Benim hakkı yürürken al kana bulanan bedenimi gördüğünde. Haklı gururunu görmeli sana baktıklarında Allah düşmanları ve birimizin bile ölümden korkmadığına dair sarsılmaz imanını. Bilmeliler mahşer gününde bize olmayacağını korku ya da tasa ve bu sebeple eğilmeyeceğini birimizin bile ölüm karşısında. Ruh can kafesinden uçunca mazhar olur hürriyet denen büyük mükafata. Bütün şüpheleri bırakarak ardında bu belirsizlikler dünyasında. Birazdan sordu Şehribanu, Zeynep ve Ümmü Gülsüm Hazretleri. Nedir üzerimize karanlık misali çöken bu kasvetin sebebi? Ne olur izah et bize bütün bu sözlerinle neyi kastettiğini. Zihnimizi hala bulanık bir su gibi merak ediyoruz aklındakileri. Hüseyin dileyerek onların bu endişelerini teskin etmeyi, her zamanki müşfik sesiyle konuşarak Allahu alem dedi. Bırakırken Kerbela kendini gecenin huzurlu kollarına, gölgeler yerleşti kumların üzerine ve rüzgar esmeye verdi ara.
Hüseyin bir kalem ile bir deri parçası alıp eline, Kufelilere hitaben son mektubunu yazdı bu sessiz saatlerde. Mektubu Süleyman bin Surat el-Huzai'ye teslim edilmek üzere tayin ettiği bir ulağa teslim edip gönderdi Kufe'ye. Ey Kufeli Müslümanlar diye başlamıştı Hüseyin mektubuna. Binlerce mektupla beni çok uzaklardan davet ettiniz Irak'a. Davetinize icabet maksadıyla çıktığımız uzun yolculuktan sonra nihayet vardık yurdunuza ve bekliyoruz sizleri Kerbela'da. Bekliyoruz çölün orta yerinde, güneşin ateşi sıcağının altında ki gelip bizi arzu ettiğiniz üzere karşılayın bunu konakta. Biz buraya gelmiş isek lehinize ve yararınızadır sizin. Sizin için nimet olanı elinizin tersiyle itmeyin. Mazeretler öne sürüp bekletmeyin burada konuklarınızı. Vazifenizi ifa edip bize katılın ki hak edin büyük bir mükafatı. Allah'ın sizi doğru yola hidayet etmesine vesile olmaktır tek dileğim. Bilesiniz ki yoktur bundan gayrı muradım ve niyetim. Kays-i Arabi hiç vakit kaybetmeden düştü yollara. Bu name-i şerefi bir an evvel teslim etmeye memurdu zira. Dört nala sürdüğü boz atıyla Küfe yakınlarına vardığında birkaç süvari yolunu keserek kıskıvrak yakaladı onu bir anda. Muhafızlar eşliğinde götürdüler Kays'ı İbn Ziyad'a. Çıkardılar Yezid'in eri, İbn Sa'd'ın kumandanı olan o melunun huzuruna. İbn Ziyad'ın huzuruna gelen Kays davrandı hemen heybesine, name-i şerifi çıkarıp göz açıp kapayınca kadar etti pare pare. Öfkeden kuduran İbn Ziyad kükredi, olanca hiddetiyle. Dedi, mektubu neden parçaladın? Hemen başla bu vaziyeti izah etmeye. Cesaret timsali Kays şöyle dedi tereddüt etmeksizin bir an bile. Bir dostun sırrı asla edilmez aşikar, hele de düşmana istedi diye. Bu cevap adam akıllı çileden çıkardı İbn Ziyad'ı. Öyle ki o güne kadar hiç olmadığı kadar kızgındı. Haykırarak dedi, eğer hançerimden korumak istiyorsan kendini, hemen söylersin bana bir bir mektupta zikredilen bütün isimleri. Kati olan katlini engellemenin bir diğer yolu ise Ehli Beyt'i telin etmektir camide çıkıp minbere. Hüseyin bin Ali'ye de söveceksin konuşurken minberde ve övgüler düzeceksin Ali Cenap emirimiz Yezid'e. Kays ise şöyle cevap verdi bu teklife. Ey İbni Ziyad Hazretleri! Madem ki istiyorsun evladı Resulullah'ı lanetlememi, kabul ediyorum halka caminin minberinden hitap etmeyi. Cemaati toplayın ki evvel emirde halledelim bu işi.
İbn Ziyad emretti tellallarına bu hutbeyi ilan etmelerini. Kalleş şehrinde kalmayacaktı bu haberi duymayan tek kişi. Öyle bir kalabalık toplandı ki camide, düşmezdi iğne atılsa yere. Doluşmuştu insanlar cami avlusuna ve hatta adamlara bile. Yürekli Kays döndü yüzünü konuşmasını bekleyen ahaliye. Duyuldu gür ve yüksek sesi çok uzaklardan bile. Kays evvela alemler Rabbine etti hamdü sena. İnsanoğlunun bütün hayırlı amelleri için şükretti ona. Şükretti suda ve toprakta yaşayan en küçük varlıklar ile alemlerin, gök adaların ve yıldızların efendisine. Sonra salatü selam etti sevgili peygambere ve salatü selam etti onun ehli beytine ve imanı tahkikisine. Kays hutbesine şöyle devam etti. Ey Kufe cemaati! İmam-ı Zaman Hüseyin elçisi olarak gönderdi beni. Şehrinizi ziyaret etmemin yegane sebebi. İlan etmek de onun Kerbela ovasında sizleri beklediğini, ne var ki sizinle görüşmeme etmediler müsaade. Görevim kaldı yarıda Hüseyin bin Numeyr yolumu kesince. Sonra ezberinden okudu Hüseyin'in mektubunu baştan sona. Parçalara ayırdığı mektuptu bu. Ulaşamadan maksadına. Sonra imama gönderdikleri sayısız mektubu hatırlattı Küfelilere. Hani davet etmişlerdi onu hem Irak'a hem Şam iline, dedi. İmam Hüseyin ayrıldı mübarek Hicaz'dan sırf güvendiği için size. Bu sebeple bekliyor sizden kendisini karşılamanızı hürmet ve niyaz ile. Sizi bekliyor çölde, buradan çok uzak olmayan bir menzilde. Kerbela denen o yerde davasına gönül verenlerle birlikte. İşte çıktı karşınıza ona sadakatinizi ispat etme fırsatı. Saflarına katılıp ona destek olun ki hak edin büyük bir mükafatı. Hatta canınızı feda edin İslam yolunda şayet gerekirse, her iki cihanda da büyük bir ihsan sizindir durarsanız sözünüzde. Kays, Allah razı olsun o kurretil ayndan diyerek sürdürdü sözlerini. İmam-ül Kıbleteyn onu öylesine büyük bir muhabbetle severdi ki, onu gözünün nuru bilmişti, zahiri ve batini sırların emanetçisi. Ve o Resul, İmam Ali'ye vermişti bu sırları muhafaza etme vazifesine. İlmin kapısı ise bu sırları zamanı geldiğinde oğlu Hüseyin'e devretmişti. O da layığıyla getirdi yerine emri bil maruf ve nehy anil münker emrini. Hüseyin aynadaki yansıması gibidir mübarek babasının ve dedesinin. Cenab-ı Hak tarafından seçilmiştir o da iftiharı olarak beşeriyetin.
Muhammed Mustafa ve Ali Murtaza'ya biat ederek yaptığınız gibi bir kez daha ilan edin hidayet yoluna baş koymadaki sadakatinizi. Allah'ın laneti ise olsun Yezid'in ve tüm Yezidlerin üzerine. Çünkü onlar bıçak sapladı İslam'ın kalbine, ihanet ederek Hüseyin'e. Küfe ili gömüldü o an derin mi derin bir sessizliğe. Cıvıldamayı ve kanat çırpmayı bıraktı kuşlar bile. Rüzgar durdu ve sükunet hakim oldu her yere. Ta ki ahali haykırmaya başlayınca tarifsiz bir öfke ile. Kahrolsun Yezid ve onun melun yaveri. Her ikisinin üzerine olsun yüce Allah'ın laneti. Henüz minberde dururken hançerlediler Kays'ı. Yezid vermişti bu emri. Kays söylediği için hakkı. Yezid'in öfke dolu sesiyle bütün Küfe çınladı. Ama daha da yüksek sesle haykırıyordu o şehidin kanı. İbn Ziyad ise yazıyordu aşağıdaki satırları bu sırada. Kana bulanmış kılıçların ve kopan gürültünün ortasında. Sana Yezid'in emir kulu olarak yazıyorum. Ya Hüseyin, Küfe'ye varır varmaz müminlerin emirine biat etmelisin. Bilesin ki şayet biat etmezsen öldürüleceksin oracıkta. Sultanın fermanı budur ve yoktur imkan onun kanunundan kaçmana. Bir an evvel biat et, isyankar ilan edileceksin aksi takdirde. O zaman kılıçlar konuşacak ve kökünden halledilecek bu mesele. Hüseyin bu mektubu okur okumaz fırlattı yere, yüzü kıpkırmızı oldu ve şu kelimeler döküldü ağzından sadece. Behey cahil dünya, Allah korkusundan eser yok sende. Gel gör ki kurtulacağını umarsın günahkar ruhunun yine de. Ve şöyle dedi İbn Ziyad'ın mektubunu getiren haberciye. Elin boş döneceksin geldiğin yere, zira lüzum yok daha fazla söze. Çılgına döndü İbn Ziyad, ulağı huzuruna çıkınca. Başladı o kapkara yüzü öfkeden kızarmaya, Hüseyin'in lanetiyle lanetlendiğini duyunca. Kendini kaybederek başladı avazı çıktığı kadar haykırmaya ve huzurunda bulunan bütün askerlere şöyle dedi hışımla. Kim ister katılmak Hüseyin'in üzerine göndereceğim orduya? Derin bir sessizlik oldu çıkarmadığı için sesini tek bir asker dahi. Bir kez daha sordu İbn Ziyad başını yere çevirince hepsi. Yine cevap gelmeyince İbn Ziyad'ın aklına başka bir fikir geldi. Dönüp kıdemli komutanlarından Ömer bin Sa'da dedi. Sen benim en çok takdir ettiğim askersin. Kureyş kabilesindeki ve terfi mektubun bekliyor rafta bir süreden beri. Rey valisi olmak niyetinden nicedir var haberim. Ama senin için en doğru zamanı beklemekteydim. İşte hayalini gerçekleştirme fırsatı şimdi elinde. Emirimiz Yezid'in hakimiyetindeki bir ili edeceksin idare. Rey valisi olmak hiç tepilecek teklif mi? O makamda taç, at, mühür ve en âlâ kaftanlar bekler seni.
En şerefli İbn Saad diyerek devam etti İbn Ziyad sözlerine. Rahmetli baban Resulullah'ın ashabından da asr-ı saadette. Büyük bir cengaver ve dirayetli bir siyasetçi olarak bilinirdi herkesçe. Adım gibi eminim ki bana ihanet etmeyeceksin sana verdiğim bu vazifede. Sen de baban gibi askeri bir deha ve eşsiz bir yiğitsin. Bu nedenle Hüseyin'le korkusuzca ve ölümüne cenk edeceksin. İlk işin Hüseyin'le görüşmek olacak vardığında Kerbela'ya. Biat talebimi son bir kez daha hatırlatacaksın ona. Şayet kabul ederse ne âlâ, halledilecek bir mesele kalmaz ortada. Ama kabul etmezse askerleriyle birlikte Hüseyin'in de başı vurula. Sonra kesik başları gönder bana en çevik ve süratli atlarınla. İşte bunlar nihai emirlerimdir sana ve orduna. İbn Sa'd, İbn Ziyad'a selam verdi saygıyla. Dedi, bu vazifeyi ifa etmek düşer aciz kulunuza. Ama yüksek müsaadenizle gidip müşavere edeyim ailemle. Onlar razı gelince döneceğim gerisin geriye. İbn Ziyad bu teklifi makul bulup kabul edince Ömer sürdü atını dört nala bir an önce varmak için evine.